Merhaba arkadaşım, 25. Zelda bölümüne hoş geldin. Yani şu arkadaki dungeon'ı ben yanlışlıkla yaptım ya kayda başlamadan. <laughs> O yüzden şurada uçan uçağı okuyla yayıyla indirmek isteyen arkadaşımızla tanışmaya gidelim. Bir de oyunun tuşlarını hatırlayalım. Okları aldık. Beyaz güvercin. Bir bak bakayım buraya. Bir bak bakayım, şey yolladı, ihtiyar heyeti yolladı beni.
Yeah?
Öyle yeah meh demeyle olmaz. Düzgün konuş benimle ya.
I don't know you.
Hiç.
And I'm actually pretty busy here.
Gençlikte iş yok gençlikte.
You should probably go.
Küstahlaşmış hepsi. Git diyor, işine gidip git diyor, emmi diyor. Seninle mi uğraşacağım diyor. Oğlum, o tableti yapan benim ya. Evet, tabii ki yardım edebilirim. VPN kurarsan girebilirsin ya istediğin siteye. Memnun oldum Tebacım. Yani evet, ihtiyar yolladı beni. Tabii ki yakışıklı, düzgün bir insanım yani. Şeyi uçan uçağı indirmeden köye dönmem diyor. Ya iyi, başlayalım o zaman, halledelim yani. Ben de bu yüzden geldim buraya. Ciddi misin? Tabii ki ciddiyim ya. Only way to stop is to get inside. Yani evet, uçağın içine girmek gerekiyor. Çünkü elimizde şey olmadığı için, çağdaş savaş aletleri olmadığı için.
Huh.
Ya Ganon'u manonu boş ver. 100 sene öncesinin hikayesi bunlar. Hadi. Hadi hadi, updraft, tamam, ready ready. Göreceksin şimdi ne kadar yetenekli olduğumu. Allah! Hop.
Hey, not bad.
Hop.
Keep it up. That's it.
3 4. <laughs> Geleyim mi? Bak havada asılı kaldım ha, geleyim mi? <laughs> Yani şu basit şey için mi yordun beni? İlla kendimi kanıtlamam için şu havada zamanı yavaşlatıp ok atmam mı gerekiyordu? Bunu herkes yapar ki. Ya kardeş, sen beni tanımıyorsun galiba. Ben 100 yıl önce savaştım buralarla. Evet. Yanında kanonlar var diyor. Sen boş ver. Ha. Ya ne demek inventory full? Sana ihtiyacımız yok. Yürü git. Güzel. Hı hı. Bomberos. Tamam olur. Teşekkür ederim. Bunlar pahalı aletler biliyorum. Teşekkür ederim. Evet. Diyor ki sıcak kıyafetlere ihtiyacım var diyor. Sıcak tutacak böyle keçe kalın kat kat lahana gibi giyinmen lazım diyor. Ama ben sizin folklorik kıyafetlerinizi geçen bölüm almıştım. O yüzden gayet sıcağım. Bak tüyüm de var. Neden uçan uçağı indirmek istiyorsun? Yavukluma ulaşmak için. Zelda! O 100 yıl önce ölen prensesin adı. Bence ölmedi. Belli olmaz. Bakarız. Karıştırma orasını. Hadi. Hop. De. De. <laughs> Allah. Alright. Showtime. Senin bile için üşüyor. Ya biz Eskişehirliyiz koçum. Biz ne kışlar gördük. Buradaki soğukta bir şey mi? Evet. Koruma kalkanı var. Ben genel olarak konuşmuyorum abi. Fark ettiysen 25 bölümdür. Pek ağzımı açmıyorum. <laughs> Şu kanonları gördün mü? Vallahi gördüm demek istemiyorum. Sonra söyleyeceğin şeyden çekiniyorum. Tamam. Evet. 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 Ve son olarak sana kaç kere söyledim ama unutma. Keçe giy, keçe giyeceksin. Kat kat giyeceksin. Bir tane kalın kazak terletir. Let's go ya.
It's on you.
Ha böyle saldın.
Be careful.
Allah! Allah! Hop. Oy. Hey!
Out of the way.
Allah.
That's it.
Evet. Ey lan bir tanesini. Wow. Allah!
Be careful.
Oğlum bunlar hiç isabetli ateş etmiyor ki. Ben böyle kafama göre giderim. Bunun mu içine giremediniz ya? Hop.
It's targeting us.
Bir. Olmadı. 2. <laughs> 3. 100.
That's the way.
Evet, hatta yok yok artistik yapmayalım. Üstünden uçarım falan diye düşündüm ama. Yok, üstünden de uçarım. Şöyle gezerim, ne olacak? Woo! Evet arkadaşım. Sen benim arkadaşımı rahatsız ediyormuşsun duyduğuma göre. Hop.
One more.
Yes. Sen ne yapıyorsun ki öyle kafana göre uçuyorsun? Bana bıraksana koçum. Sen beni buraya getir. Kalanı bende. Sıkıntı yok. <laughs>
Watch out.
Ya. 1. 2. Hop.
We did it.
Link ile ne bariyer kaldı ne kanon.
Well done, Link. That thing is history.
Rica ederim canım. Orada öyle bir şey var. Pancara benziyor. Soğana benziyor. Ne o? Ya da diş diş sarımsak gibi de diyebiliriz. Karnım mı acıktı acaba? <laughs> Yes. Oğlum çok güzel ya. Ne oldu koçum? Karnım mı ağrıdı? Gaz mı yaptı soğuk hava? Hop. Yo, bir tane yemiş oraya.
Bad news, Link.
Yaralanmış.
It looks like I got hit pretty good back there.
Evet.
I think I need to get back to the flight range. I just hope that I can make it back.
İşte bu ya. Böyle delikanlılık yapıp ben dayanırım, bana bir şey olmaz filan demiyor.
You head down and
Bak ne güzel. Benim gitmem lazım.
good luck.
Ben yaralandım diyor.
It's all you.
Halleder misin diyor. Yardım istiyor. Böyle olun arkadaşlar.
Uçan uçağın kuyruğuna konduk. Evet. Temassız ödeme yapabilirim. Temassız var mı? Benim tablet temassız ödüyor. Evet.
Well now, I've seen that face before.
Yine mi sen lan? Oğlum artist.
I had a feeling you would show up eventually, but making me wait 100 years is a bit indulgent.
Hala artistsin. Ölmüşsün, hala artistsin.
You're here to wrest control of Medoh away from Ganon, correct?
Evet, uçan uçağı indireceğim.
If so, then the first thing you'll want to do is find yourself a map.
Harita. Tamam. Önce şuraya git. Tamam, gidelim hocam.
That guidance stone has the information for the layout of this divine beast. Can you make it there?
Ya diyor ki sen oradan oraya gidebilir misin? Bili bili bili. Ben neleri geçtim, neler yaptım ya. Hocam. Sen çok tatlı küçük bir göze benziyorsun filan. Böyle karanlık gotik bir havan var diye seni küçümsemek istemiyorum ama. Allah! Oradan geçmek için seni yüz tırman çocuğum. Bakalım ne çıktı. Güzel. Lazım. Ancient Core da lazım. Whee! Hop. Oyt. Aa. Ne demek alamıyorum? En dandik silahımı fırlatarak almak isterim. Hop. 100. Tamam. Haritayı ver. Data suyunu damlat. Şu tablete bir ara şey yapayım ya. Ekran koruyucusu taktırayım, ne bu böyle. Su geçirmez kılıf filan alayım sürekli bir şeyler. 100.
You'll need to look closely at your map of the Divine Beast. The terminals that will activate metal are marked by those glowing points.
Haritayı aldık, açıp bakacağız tabii ki yani. Ne yapacağım? He eyvallah tamam deyip cebime mi sokacağım?
You'll need to activate all of the terminals to take back control.
Tüm terminalleri şey yapmam lazım. Açmam lazım. Tamam.
Think you're up to it?
Yapabilir misin? Oğlum kuş seni hiç sevmedim he. Hiçbir gram kibarlık yok ya. Evet. He. <laughs> Tamam hatırladım şimdi. Allah! Yok dur öbür yana yapacaktık. 100. Evet. Allah! 100. Oradan oraya. Zıplar mısın? Zıplarsın tabii ki. Hocam siz selam. Hop. Hop. Lan. Peki pek de bir şey kazandırmadı bize. Nasıl yapsak? Ha. Buraya basınca şeyler açılıyor. Seni buraya getirince ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor. Evet. Ha. Ha. Tamam. Sen döndürünce burası açılıyor. Dur. Dur. Çözecek. Onur çözecek. Kuşu öbür yana çevirirken seni de burada tutarsam gitme. Gitme gel. Yes. Terminal 1. Bölümümüz de bitti. Şu terminali bir çalıştıralım.
Şöyle güzel duruyor. Evet.
There are 4 terminals remaining. Still a ways to go.
Bir sonraki bölümde hallederim ben. Dördünde hallederim. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bugün şaka yok efendim. Kanalıma abone olur, videomu beğenir, altına yorum yaparsanız müteşekkir olurum.